Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında devam etmiyoruz. Ben depoyu yap depo yaptım arkadaşlar. yirmi altı bölüm normal depo yapacaktım ama bu bölüm yani olmadı, bozuldu. Göstereyim hatta arkadaşlar. İşte bu şekilde madenlerimizi falan ayırdık. Yani bu şekilde. Çok kötüyüz bu arada. Niye bu kadar kötüyüz biz ya? Baltayla kürek kırılacak. Ben hemen şeyi alayım. Demirlerimizi alalım. Bir tane bir şey yapalım. Burada buraya şey çekmeyi düşünüyorum. Hızlı hızlı inip çıkabilmek için. Merdiven. Ama onun için biraz tahta kasacağız bugün. Evet, hemen hızlı hızlı bir tane balta. Ama çubuğum yok. Nerede bu odunlar? Odun yok. Odun fakiri kalmışız. Bu sandık boş zaten, onu kıralım. Heh, çubuk. Tahtalar falan. Hepsini al. Yemeği de al. Aa, lav kovamız da var. Lav kovası gerek yok. Çakmak bir tane kesin aldık. Ok, bayağı bir ok alalım. Tamamdır. Hemen hızlı hızlı ben bu arada şey yapalım. Ee, bir tane demir balta, bir tane demir kürek yapacağım. Bir tane demir kürek yeterli. Şu bitmişlerini şuraya atabiliriz. Yenilerini buraya koyabiliriz. Demiri de aşağıya koyalım. Ve arkadaşlar bölümde neler macerası yaşayacağız? Fortress arayacağız. Biraz tahta aslında aramayacağız değil yani. Tahta aramamız gerekiyor. Ama olsun arkadaşlar. Bu arada şu yemekleri ben şu yemeği şuraya koyalım. Şimdi artık Nether'a gitmek için hazırız. Ben böyle video dışında falan arkadaşlar belki de bir sonraki bölümde de video dışında keserim. Ha bu arada atımı arkadaşlar sonunda şuraya çektim. Oraya yıktım. Nether'a gidiyoruz. Yanımızda çakmağımız da var. Sıkıntı yok. Kaçmak gerekirsek. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Nether macerası yaşayacağız bugün. Biraz oyunun sesini açalım. Biraz oyunun sesini açalım ve evet. Bizi zor zamanlar bekleyecek arkadaşlar. Çok zor dakikalar bekleyecek. Bu arada arkadaşlar seksen iki abone, abone olmuşuz. Bir abone dersi arkadaşlar. Sağ olun yani. Oo, tuzak ya. Tuzaklı bir nokta burası. Gaz bir sen eksiktin zaten. Kalkanım var mı benim? Nasıl kalkan? Kalkan yok. Kalkansız buraya geldim.
Neyse ben seninle ilgilenmeyeceğim de buralar neden bu kadar full love? Full love. Burada full love. Ben burayı sevmedim bu arada ya. Ah ölüyorum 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 ölüyorum. Oğlum gaz. Bak beni gıcık ediyorsun sen. Sön lan sön. Heh. Gitti. Gaz gitti. Arkadaşlar benim elmas da bulmam gerekiyor. Bayağı kötü durumdayız. Ben hemen şuradan bir yerden bir yol bulayım. Şuradan bir yerden artık biraz neleri keşfedebiliriz. Ha bu arada ben öleceğim abi, öleceğim öleceğim. Canım az. Şu karnımızı doyuralım abi. Şu açlık sorunu çok var ya. Aga bu ne ya? Sen şaka mısın ya? Abi çok kötü bir noktadayız bu arada. Benim bir an önce buradan gitmem gerekiyor arkadaşlar. Fortress falan da yok. Nether inanılmaz kötü bu arada. Net. İnanılmaz kötü. İleriden bir yerden artık başka bir portal açacağız. Yok abi. Yol yok. Yol. Hiçbir yere gidemiyoruz. Belki Nether macerası yaşayamayacağız. Çok kötü bir yerdeyiz. Aslında şey yapabiliriz. Ah. Sön artık sön. Şu ateşleri de söndürelim de bir yanmayalım. Aslında bu tarafa doğru bir yol var. Evet, biz bu yolu hiç tercih etmedik. Aa evet, bu oyuna bir on altıda eklenen şeyler. Bunları binmek için eğer falan gerekiyor bizim, değil mi? Bunları binemiyoruz. Bu arada bu yeri bulmak güzel. Belki buradan bir yerden falan fortress buluruz. Gel bakalım gel. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Gaz, senin gibi gastın. Bana gastı var arkadaşlar. Gaz gitti. Buradan bir yol çıkmıyor. Ya biz ne yapacağız Nether'da, bir fortress falan bulmaya çalışıyorum. Bulamadım. Oo, ölüyorduk.
Burada şunlara binmem, binemiyoruz galiba ya. Yavrusu falan da var bunların da. Yok. Şuradan giderim ben. Şuradan bir inerim. Ama burası full love. Neyse. Yine Ghast'ın sesi var abi. Yine Ghast'ın sesi var. Bir keşfe falan gideyim arkadaşlar ben, yoksa olmayacak yani. Bir keşif yapmamız gerekiyor bizim. Ben videoyu durdurup bir keşif yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Nether'dan kaçtım. Yani son anda kaçtık. Bayağı bir arkadaşlar öyle yani oraları siz göremediniz ama biraz keşif yapayım dedim. Forts falan hiç yok. Bir de bizim buralarda bir yerlerde köy vardı. Köy vardı arkadaşlar. Orayı bir incelememiz gerekiyor benim. Hemen ben orayı bir inceleyeyim arkadaşlar. Pusulamız vardı bizim buralarda. Şu dursun bir. Pusulayla bir keşfe çıkalım. Hatta çakmağı da koy. Pusulayla bir keşfe çıkalım arkadaşlar. Keşifli bölümlerimiz bitti arkadaşlar ama köy bulmuştuk biliyorsunuz ki geçen bölüm. Nether maceramız hiç pek de hoş geçmedi biliyorsunuz ki. Yani hiçbir zaman geçmiyor ya. Burada bir yerde bir köy var. Bu ihtimal köyü gösteriyor. Bir bakalım. Elimizde pusula vardı. Bunları değerlendirelim. Umarım yani köy varsa köylü getiririm ben buradan iki tane. Yeterli olur bize. Burada herhalde köylü vardı. Arkadaşlar kalkanımız falan var ya ama yani yetmiyor. Bir daha nedir arkadaşlar gidemem ben. Forts falan yok. Tamamen keşfettim yani görebildiğim bölümü. Yani imkansız. Bu arada köy çok uzakta ya. Değil mi? Bu köy bayağı uzakta. Bir de fazla uzaklaşmak istemiyorum. Yani tabii dümdüz gidiyoruz ama yani fazla uzaklaşmak istemiyorum. Köylü getirmek çok çok önemli. Ama galiba yok abi. Yani sanırsam yok. Yani bayağı uzakta, evet. Bayağı uzakta. Geri dönelim. Hemen geri döneyim arkadaşlar. Elmas arayışlarına geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar eve dönerken odun topluyordum ve yarık buldum abi. Bu yarıkta elmas çıkar mı acaba? Ok falan yemeyelim arkamızdan. Yesek de fark etmez. Su var aslında da. Şu an girmek istemiyorum arkadaşlar ben buraya.
Birazcık evet. Eve dönelim arkadaşlar hemen. Odun falan topladım. Bir eve döneyim ben. Geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar biliyorsunuz ki lav arıyorduk. İşte lav oradaymış abi ya. O kadar yakınımızda bir lav gölü varmış ki biz fark edememişiz. Eve geldik zaten. Hemen bir elmas arayışı yapalım. Döneyim size ben. Arkadaşlar şuradaki kömürleri kazdım ve elmas buldum. Abi yok böyle bir şey ya. Yok ya. Orada bayağı elmas çıktı. Kaç elmasımız oldu? yedi tane elmas çıkmış. Abi yok ya. Bura, buradan ben kazmaya devam ederim. Buradan bir kazmaya devam ederim ben. Eksiye doğru gitmek ve redstone'un arkasına doğru gitmek gerekiyor ama bazen kömürün arkasına da çıkabiliyor. Bunlar benim hep elmas bulma taktiğim. Hep işe yaramış taktikler. Elmas bulduk be. İşte bu. Çok güzel abi. İşte bu ya. Bir daha bulamayacağız galiba ama bu tarafa, bu tarafa doğru kazmaya başlayabiliriz. Şurada kömürleri kazmak istiyorum. Bunlar yarayacak bize. Tamamdır. Şuradaki kömürleri de kazalım. Hem biz bir tane daha kömür kazsak aslında şuradan bir yerden. yirmi sekiz seviye olduk. Evet. Ben bir daha elmas arayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Şu T N T'leri falan ben bunları buraya koyayım. Artık videomuzun arkadaşlar sonuna gelelim. Burada kömürlük bir yer bırakmamışız. Onu da şöyle koyalım arkadaşlar. Artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.